Türkeli Mahallesi'nin yollarından bir tanesi. Bir de sularını yapıyoruz. Depremden dolayı kaybolan sularını yapıyoruz. İnşallah çok yakın zamanda çok sağlıklı suya kavuşturacağız. Buyur muhtarım.
Evet başkanım, zaten e, ben gittim orada gördüm.
Evet.
E, Allah sizden razı olsun. E, zaten şimdi vatandaşlarımızla ben e, sık sık görüşüyorum su meselesini. E, yaklaşık on gündür e, mahallemizde suyumuz e, akıyor çok şükür. Daha oradaki e, hatlarımız, ana hatlarımız bağlanmadığı halde gene suyumuz var. Bu vesileyle Zeydan Başkanıma teşekkür ediyorum.
Evet.
Belediye başkanları ve muhtarlar halkla iç içeyiz. E, el ele, gönül gönüle çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın tüm şikayetlerini sizlere zaten iletiyoruz. Yine sonsuz teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Ellerinden öpüyorum, hürmet ediyorum Sayın Başkanım.
Evet değerli arkadaşlar. Üç caddesi kalmıştı. Bir tanesi burası. Bunu da yapıyoruz.
Bir tanesini şurada.
Bucak yolu yarım kaldı. Müteahhitlerin iş yapmayı bırakmasından, yani onların da öngörmediği fiyat artışlarından dolayı eğer müteahhit yapmazsa biz kendi imkanlarla yapacağız. Orayı da bitireceğiz inşallah. Ondan sonra Kozan'da eksik bir iş kalmamış olacak.